Wolftrack Outdoor'dan hepinize merhaba. Bugün size çok sevdiğimiz Ledlenser distribütörümüzün yeni getirdiği Ledlenser ürünleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu ürünler çok çok üst düzey, çok güzel ürünler. Ledlenser bildiğiniz el fenerlerinde olsun, diğer fenerlerinde olsun normal yansıtma teknolojisini kullanmıyor. Yani arkaya fenerlerde, ne bileyim Eminönü gibi bazı yerlerde aldığınız fenerlerde işte arkaya parlak bir yansıtıcı koyarlar. Önde ampul yanar ve o feneri ileriye doğru yansıtır. Ledlenser'da ise özellikle el fenerlerinde gözlük camındaki kullandığınız gibi mercek kullanılıyor. Bugünkü anlatacağım ürünlerde ise çok daha farklı şeyler var. Çünkü bunlar bildiğiniz normal fenerler değil. İşte sanat atölyelerinde, film çekerken kullanılan yerlerde, işte inşaatlarda, büyük yapılarda ve özellikle yurt dışında çok kullanılan, çok severek kullanılan, işte hibrit teknolojisini kullanan ürünler. Zaten Ledlenser'ı çok güvenerek satıyoruz. Buradan da Ledlenser distribütörümüze çok teşekkür ediyoruz. Bize her konuda her zaman destek oluyor kendisi. Gerçekten çok severek sattığımız ürünler ve çok severek çalıştığımız distribütörümüz. Ledlenser yeni Work çalışma serisini getirdi. Bu Work çalışma serisi özellikle büyük alanlarda kullanabileceğiniz 4000 lümenlik, mesela 8000 lümenlik, işte 6300 lümenlik ürünler. Bunların daha da şeyleri var, daha fazla lümeni olanlar da var. Mesela AF12R Work diye geçiyor. AF12R Work 8000 lümen. AF8R 4000 lümen. AL10R bu da 6300 lümen. Bu biraz daha kamp fenerine benziyor. Bunlar ise tam yansıtıcı fenerler. Daha ileriye doğru yansıtıyor, geniş alan yansıtıyorlar ve sizin çalışma alanınızı sağlıyorlar. Yani 4000 lümen çok yüksek bir lümen, 8000 lümen çok yüksek bir lümen. Bazı ülkelerde 8000 lümen kullanmak yasak bile. Çünkü kör edici etkileri olabilir uzun zaman bakarsanız. Onun için 8000 lümen her yerde satılmıyor. Ben bugün size örnek olarak bu çalışma fenerlerinden AF8R'yi göstermek istiyorum. AF8R'nin kutu açılışıyla başlayalım. Gördüğünüz gibi çok sağlam mekanik bir kutusu var. Üzerinde bilgiler var. Arkasında bilgiler var. AF8R'yi açarak başlayalım.
Zaten ilk aldığınızda kutu bir matkap kutusu gibi sağlam bir kutusu var. Ben de ilk defa açacağım. Bakmaya fırsatım olmadı. Bana da biraz sürpriz olabilir. Bazen şaşırabilirim. Burada kutumuzu koyalım. Üzerinde kabartmalarla Ledlenser yazıyor. Ledlenser bir Alman teknolojisi. Şöyle açalım. Evet. Kutu içeriğine bakarsak gördüğünüz gibi ilk bizi kitapçığı karşılıyor. Bu kitapçık kullanım kılavuzu. Bu hangi kitapçık? Bu QR kodlu. Evet, bu da şöyle bir şey var. Normalde Türkiye'de her aldığınız ürün 2 yıl garantilidir. Tüketici kanununa göre. Buradan gördüğünüz gibi bunu QR koduyla beraber okutarak, işlemini yaparak, kendinizi tanımlayarak faturasıyla beraber 7 yıla uzatabiliyorsunuz. Buradaki 7 yıl garanti kitapçığı. Bu da tanıtım kitapçığı yine sanırım. İlk kitapçıklarını gördük. Sonra burada şarj kablosu var. Gördüğünüz gibi bu şarj edebileceğiniz kablo. İki tarafı Type-C. Bu Type-C kabloyla şarj edebiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi kendine yakışır devasal bir adaptörü var. Bu adaptör 50 watt gücünde. Kocaman bir adaptör. Gördüğünüz gibi kablolar da çok kalın. Kablonun üzerinde herhangi bir bilgi, böyle açık bir bilgi yok. Ama gördüğünüz gibi çok kalın bir özel bir giriş var. Çok kalın bir kablo. Çok kaliteli bir adaptör var. Burada da gördüğünüz gibi Ledlenser adaptörümüz. Evet, şimdi geldik ürünümüze. Muhteşem bir ürün. Zaten ben Ledlenser ürünlerini çok severek, yani kendi özel ilgim olduğu için de çok severek satıyorum ve çok beğeniyorum. Ya bazı ürünler çok güzel falan denilebilir ondan sonra ama özellikle ben Ledlenser'ın şunu seviyorum. Çok yüksek lümende başka ürünler de var tabii. Özellikle yurt dışında da Türkiye'de de. Ama şöyle bir şey var. Mesela adam yazmış üzerinde 3 dakika kullanabilirsiniz. Çok yüksek bir lümen. 5 dakika kullanabilirsiniz. Bilmiyorum, 3 dakika, 5 dakika kullandığın çok yüksek lümendeki herhangi bir teknolojiye sahip olmayan bir ürünü kullanmak ne kadar almak isteyebilirsiniz, sahip olmak istersiniz bilmiyorum. Benim tercihim Ledlenser ürünlerinden yana. Onun için de zaten Wolftrack Outdoor'da satıyoruz ve güvenerek satıyoruz. Artı distribütörümüz de bize her konuda sıkıntı yaratmıyor. Bize destek oluyor.
Şimdi AF gördüğünüz gibi 8R Work ürünümüz. İlk olarak önünde bir diffuser denen bir kaplama var. Bu kaplama çıkarılabiliyor. Kap da diyebiliriz buna aslında. Bu çıkarılabiliyor. Bu gözünüzü daha sağlıklı olması ve gözünüzü bir zarar vermemesi için. Ben hiç çıkarmadım. İlk defa çıkaracağım. Nasıl çıkarıyoruz bunu? Bakalım. Bunu çekerek çıkarıyoruz diye tahmin ediyorum. Evet. Oo, çok güzel yapmışlar. Çekerek çıkarıyoruz. Evet, bakın burada böyle kademeler yapmışlar ki bunlar gelerek kendi yolunu buluyor. Buna diffuser deniyor. Bu bir gözünüzü sağlıklı olması ve zarar gelmemesi için bir kap. Bu diffuser. Buraya koyuyoruz. Burada da gördüğünüz gibi ledler var. Bu esas ürünün yansıtıcısı. Buradan istediğiniz gibi bunu bir şurada mıknatısları var. Tripoda bağlayabiliyorsunuz. Herhangi bir vida yardımıyla da tutturabilirsiniz. İsterseniz eğer. Bunu istediğiniz şekilde böyle şuraya bir yere sabitleyip, mesela diyelim ki şurada metal olmadığı için tutturamıyorum ama metal olsaydı ya da vidayla tutturulabilir. Şöyle koyup bunu bu şekilde de kullanabilirdik. Gördüğünüz gibi böyle kullanılabiliyor. Arka tarafına geçecek olursak şöyle koyalım. LED'lerden oluşan ön yüzünden sonra arka tarafında gördüğünüz gibi şu düğmeleri var. Ortadaki düğmeyi açma kapama olarak kullanabiliyoruz. İsterseniz artıyla arttırıp eksiyle isterseniz küçültebiliyoruz. Burada pil göstergesi var, simgesi var. Bu pil simgesiyle pilin durumunu görebiliyoruz. Zaten şurada yanda bunları gösteren diğer göstergeler var. Buradan görebiliyorsunuz. Bu da sıcaklık ayarı. Bu da 3000 Kelvin'den 6500 Kelvin'e kadar sıcak ışıktan soğuk ışığa doğru geçiyor. 6500 Kelvin'de soğuk ışık oluyor. 3000 Kelvin'de sıcak ışık oluyor. Buradan da onları yansıtabiliyoruz. Burada bir özelliği daha var. Onu söylemek istiyorum. Şuradan bu deminki kabloyla, Type-C kablosuyla isterseniz şarj edebiliyorsunuz. IP68 sertifikası var. Yani toza ve suya karşı dayanıklı. Bunun suya karşı dayanıklılığını devam ettirebilmek için yağmurda ve diğerde bunu muhakkak kapalı tutmamız gerekiyor ki içine su girmesin. Eğer bir inşaat alanındaysanız, inşaatta kullanıyorsunuz ya da film çekimlerinde ya da bir atölyede kullanıyorsunuz ve ışığınızın kesilmemesini istiyorsanız buradaki diğer yerden şuradan çıkararak şöyle çıkaralım şunu.
Evet, buradan sıkı tutuyor burayı. Neyle çıkarabiliriz? Ah, çıktı. Evet. Buradan bunu özel kablosundan, aksesuarları da var bu arada. Buradan bunu özel kablosuna bağlayarak bunun ışığını sürekliliğini sağlayabiliriz. Özel kablo, aksesuar kablosunu da göstermek istiyorum size. Şöyle ki şurada Wolftrack'te var o. Bakın şunu alarak isterseniz ışık gücümüzü devamlılığını sağlayabiliriz. Bu da 5 metrelik özel kablosu ayrıca satılıyor. Bununla şarj derdimiz olmadan ışık kaynağımızı devam ettirebiliyoruz. Burada gösterdiğiniz gibi. Aksesuarları gelmişken şunu kapatalım. Bunu aksesuarları gelmişken şunu kapatalım şöyle. Bir aksesuar daha var. O bizde yok şu anda. Şuradan göstermek istiyorum. Şurada Bluetooth aksesuarı var. Şurada. Bu da bir aksesuar. Bu isterseniz yüksek bir yere astığınız zaman bunu elle kontrol edemeyeceğiniz için şuradaki aparatları telefonunuza bir uygulamasını indiriyorsunuz. Uygulamadan bunun ışık ayarlarını, sıcak, soğuk ışık ayarlarını azaltma, çoğaltma gibi uygulayabiliyorsunuz. Bu da artı bir aksesuarı. Burada zaten ürünün kutu üzerinde aksesuarlarını, difüzörünü, diğer ürünlerinin açılıp kapanması mıknatısını hepsini burada da göstermiş oluyor. Ayrıyeten burada şeyi de görebiliyoruz. Şöyle koyayım şunu. Burada gördüğünüz gibi bakın burada %100 4000 lümende 1,5 saat, 3200 lümende 2 saat 25 dakika, 2300 lümende 3 saat 25 dakika, 1600 lümende 5 saat, 500 lümende 14 saat yanıyor. Bunu gösteriyor burada. IP 67 sertifikasını da gösteriyor burada. IP67, IP 20'de herhalde fiş sertifikası var. Lion batarya kullanıyor. Hepsini burada görebilirsiniz. Boyutlarını da görebilirsiniz. 275 çarpı 179 çarpı 41. Burada bütün kutunun üzerinde bunları da gösteriyor. Şu yandaki bu IP67, şu yandaki plastikler de bunun yere düşerken koruyorlar. Böylece direkt teması yerle olmuyor.
Bir açarsak ortaya basarak açabiliyorsunuz. Şöyle basıyorsunuz bunu. Açılıyor. Şuralardan da şu anda gördüğünüz gibi bakın kırmızı ışık, yeşil ışık hepsi yanıyor. Bakın şu anda hepsi. Bir daha basarsak bakın soğuk ışığa doğru gidiyor. Şöyle kendime doğru tutayım. Gördüğünüz gibi çok büyük bir ışık var. Şöyle biraz daha azaltalım buradan. Eksiyle de azaltıyoruz. Bu da gördüğünüz gibi daha az sarı ışığa doğru geçiyor. Buradan isterseniz şuraya basarak bunu kapatalım. Bunu açalım. Şuradan buradan Kelvinleri görebiliyoruz. Buradan Kelvin ayarı, evet sarı ışık. Kelvin ayarları ve beyaz ışığa doğru gidiyor. Bakın bu sarı ışık yükselttikçe beyaz ışığa doğru gidiyor. Sarı ışık da tabii güzel. Ondan sonra bakalım buradan tekrar. Buradan da pil göster, artılar, eksiler. Bir de şöyle bir şey var bunun. Bunun çok 4000 lümen olduğu için öndeki yüzü çok ısınıyor ve hani yarım metreden daha yakın herhangi bir yere tutulmaması tavsiye ediliyor. Hem kendine zarar vermemesi hem yakmaması için. Bu yüzden de buradan 5 saniye basarak ortadaki düğmeye bunu kilitli olarak kilitleyebiliyoruz ve yanmıyor. 5 saniye basarak tekrar açabiliyoruz. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi AF8R tripoda bağlanmasıyla, mıknatısıyla, istediğimiz şekilde dönen bir yapısıyla bakın 360 derece böyle dönebiliyor. İster bunu böyle, ister bu şekilde tutturarak ya da şöyle, bu da tiyatrolardaki gibi, sinemalardaki gibi bu şekilde tutturarak kullanabiliriz. Şöyle mesela bunu asabilirsiniz bir yere ya da atölyenizi koyabilirsiniz. Şu şekilde kullanabilirsiniz. Çok farklı. Gerçekten güzel bir ürün. Ya da dediğim gibi kampa giderek Kampta bunu gördüğünüz gibi kampta bunu kullanabilirsiniz. Bunu arabanıza yapıştırarak da her yere aydınlatabilirsiniz. Bu şekilde ya da şöyle azalt. Gördüğünüz gibi bu da sarı ışık. Bu şekilde kampta da kullanabilirsiniz. Zaten biz kurulalı 10 yıl oldu. 10 yıldır Ledlenser'la birlikte çalışıyoruz ve geri dönüşümü hiç olmayan, geri dönüşü dönmeyen, hiçbir müşterimizden hiçbir sıkıntı duymadığımız, çok severek sattığımız bir ürün. Her zaman bizi şaşırtan ve beğenimize sunulan ürünler getiren Ledlenser yine çok güzel. Yanında da Ledlenser yazıyor. Çok güzel ürünler getirmeye devam ediyor. Özellikle bunları kullanacak hani atölye gibi, dediğim gibi ya da başka yerlerde inşaatlar gibi yerlerde kullanmak isteyenler ya da ihtiyacı olanlar için ya da ne bileyim dalgıçlar, yatlarda, motorlarda da kullanılabilir. Çok işine yarayacak, çok süper bir ürün. Ledlenser'ın böyle bir ürün çıkarması gerçekten birçok kişinin işine yarayacaktır. Biz de severek satıyoruz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Wolftrack.com.tr'den ve Wolftrack Outdoor mağazamızdan alabilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler hepinize.